Merhaba, dijital çağda ebeveynlik üzerine hazırladığımız bu özel analize hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce şu cümleyi aklımızda tutalım. İnternet asla unutmaz. Peki, çocuğunuzun bugün eğlencesine paylaştığı bir gönderi on yıl sonraki o kritik iş görüşmesini nasıl etkileyebilir? Gelin bu konunun derinliklerine hep birlikte inelim. Bu soru size biraz abartılı gelmiş olabilir, değil mi? Ama gerçek şu ki çocuğunuzun sosyal medya profili yavaş yavaş onun gelecekteki özgeçmişine dönüşüyor. Artık bu platformlar sadece arkadaşlarla sohbet edilen, anı paylaşılan yerler değil. Aynı zamanda kim olduklarını, nasıl düşündüklerini sergiledikleri birer vitrin. Ve bu vitrine en dikkatli bakanlar kimler dersiniz? Gelecekteki işverenleri ve başvuracakları üniversiteler. Dijital ayak izini şöyle düşünün. Herkese açık ve asla yırtıp atamayacağınız bir günlük. İnternette yapılan her yorum, paylaşılan her fotoğraf, hatta bırakılan her beğeni hepsi kalıcı bir iz bırakıyor. Ve bu iz yıllar sonra bir iş başvurusunda hiç beklenmedik bir anda karşılarına çıkabiliyor. Şimdi vereceğim orana lütfen çok dikkat edin. Yapılan araştırmalara göre işe alım uzmanlarının tam yüzde yetmiş dokuzu bir adayı sırf sosyal medyasında gördüğü bir içerik yüzünden elemeyi tercih etmiş. Bu ne demek biliyor musunuz? Neredeyse her on adaydan sekizi bu yüzden bir fırsatı kaçırmış. Bu rakam konunun ciddiyetini tek başına gözler önüne seriyor. Yani artık bu acaba bakarlar mı diye düşüneceğimiz bir şey değil, bu artık standart bir prosedür. Gördüğünüz gibi işverenlerin yüzde doksanı işe alım sürecinin bir parçası olarak adayların sosyal medya hesaplarını mutlaka inceliyor. Çünkü artık C V'nin ötesine geçip adayın karakterini, değerlerini ve en önemlisi muhakeme yeteneğini anlamak için bu dijital vitrine bakıyorlar. Peki gençler bu konuda en sık hangi hatalara düşüyor? Gelin ilkiyle başlayalım. Gizlilik yanılgısı. Yani internette paylaşılanların özel veya bir süre sonra kaybolup gidecek geçici şeyler olduğuna inanmak. Çocuğunuz bir paylaşımı sildiğinde onun gerçekten yok olduğunu mu sanıyor? Maalesef durum hiç de öyle değil. Paylaşılan her şeyin bir ekran görüntüsü alınabilir, birileri tarafından kopyalanabilir ve yıllarla dijital arşivlerde saklanabilir. Unutmamamız gereken en kritik nokta şu: İnternet asla ama asla unutmaz. Peki bir işe alım uzmanı çocuğunuzun profiline baktığında tam olarak ne arıyor? Sadece profesyonel bir imaj değil, çok daha fazlası. Adayın kişiliğini, değerlerini, o şirketin kültürüne uyum sağlayıp sağlayamayacağını ve belki de en önemlisi sağduyulu ve olgun kararlar alıp alamadığını anlamaya çalışıyorlar. Kısacası sosyal medya profili o süslü C V'de yazanlardan çok ama çok daha fazlasını söylüyor.
Ve gelelim ikinci büyük hataya, kontrolsüz tepkiler. O anki bir öfkeyle, bir hayal kırıklığıyla veya hatta aşırı bir sevinçle hiç düşünmeden yapılan o anlık paylaşımlar var ya, işte onlar gelecekte birer engele dönüşebiliyor. Bu nokta gerçekten çok kritik. İşe alım uzmanları için internette sergilenen anlık bir öfke patlaması, zayıf duygusal kontrolün net bir işaretidir. O anlık tepki, adayın stres altında nasıl davranacağına dair kalıcı bir kırmızı bayrak yakar ve onu potansiyel bir risk olarak etiketler. İşte bakın, ekranda gördüğünüz bu şeyler var ya, nefret söylemi, tartışmalarda kullanılan agresif bir dil veya eski işyeri hakkında herkese açık yapılan şikayetler. Bunlardan herhangi biri bir başvurunun daha okunmadan çöpe gitmesi demek. Bu tür paylaşımlar sadece kötü bir muhakeme yeteneğini değil, aynı zamanda profesyonellikten ve takım ruhundan ne kadar uzak olunduğunu da gösterir. Ve geldik en tehlikeli tuzaklardan birine, ama sadece şakaydı savunması. Özellikle gençler arasında çok yaygındır, ancak unuttukları bir şey var, İnternette bağlam çok kolay kaybolur. Bir arkadaş grubuna komik gelen bir espri, dışarıdan bakan bir göz için tamamen farklı, hatta son derece rahatsız edici anlamlara gelebilir. Bakın, stratejik yönetim danışmanı Canan Duman da durumu çok güzel özetliyor. Bir paylaşımın arkasındaki hikaye tamamen zararsız olsa bile, o anki bağlamı bilmeyen biri için son derece suçlayıcı görünebilir. Çünkü şunu asla unutmayın, İnternette önemli olan sizin niyetiniz değil, başkalarının ne anladığıdır. İşte o niyet ve algı arasındaki tehlikeli uçurum tam da burada başlıyor. Çocuğunuz arkadaşlarıyla masum bir şaka yaptığını, bir ironi patlattığını düşünebilir. Ama onu hiç tanımayan bir işveren aynı paylaşımda sadece zevksizlik, profesyonellikten uzaklık veya zayıf bir karakter görebilir. İşte bu algı farkı o çok istenen iş teklifine mal olabilir. Peki tüm bu riskler ortadayken bir ebeveyn olarak ne yapmalıyız? Panik mi yapacağız? Elbette hayır. Cevap yasaklamak değil, rehberlik etmek. Çözüm, onları korkutmak yerine bu dijital dünyada bilinçli ve sağlam adımlar atmayı öğretmekte yatıyor. İşte size hemen uygulayabileceğiniz üç adımlık basit bir yol haritası. Birincisi, konuşun ve dinleyin. Onları yargılamadan dijital ayak izinin ne demek olduğu hakkında açık bir sohbet başlatın. İkincisi, birlikte gözden geçirin. Beraber bilgisayarın başına oturun ve profillerini bir işverenin gözüyle bakın. Neler görüyorsunuz? Ve üçüncüsü, en önemlisi, iyi bir örnek olun. Çünkü en etkili ders sizin kendi sorumlu sosyal medya kullanımınız olacaktır. Şunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Buradaki amacımız asla sansür değil, farkındalık yaratmak. Asıl mesele onlara bilinçli bir şekilde olumlu bir çevrimiçi kimlik nasıl inşa edilir bunu öğretmek ve attıkları her dijital adımın gelecekte bir yansıması olabileceğini göstermek. Ve şimdi sizi üzerinde düşünmeniz için bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Yıllar sonra geriye dönüp bakıldığında çocuğunuzun internette bıraktığı izler onun hakkında nasıl bir hikaye anlatacak? Unutmayın, bu hikayeyi bugünden itibaren birlikte bilinçli bir şekilde yazma şansınız var.